2 harf bir oyuncu.
Özkan.
Hayırlı olsun.
İlk kez yarışıyoruz.
<laughs> Aynen. <laughs> Bakalım.
<laughs>
Dostluk kazansın.
Kesinlikle.
3, 2, 1.
T.
C.
C, T. Cenk Tosun.
Evet. Doğru. Cenk Tosun.
3, 2, 1.
K.
M. Kylian Mbappe.
Evet. Kylian Mbappe. Doğru.
3, 2, 1.
R.
B.
Denizli mi?
B.
B. R, B.
R B. Kim vardı ya? Ryan Babel.
Bravo. Çok iyi.
<laughs>
Evet. Harika.
3, 2, 1.
S.
L. Ne?
S.
S.
S, L.
Yok, gelmedi aklıma.
İzleyiciye soralım mı?
Aynen soralım. S, L. Bizim aklımıza gelmedi ama yorumlara bekliyoruz.
Yorumlara bekliyoruz.
Skor 2-1. 3, 2, 1.
H.
A.
Aklına geldi mi Eren? Geldi.
Türk mü? Değil, tamam.
Şampiyonlar Ligi'nde final oynamış bir oyuncu.
Eşref Hakimi. Aa, gerçekten mi?
A ile yazılıyor.
<laughs> Doğru.
Doğru. Aynen. Doğru, A ile yazılıyor.
3, 2, 1.
A.
G.
A, G mi?
Aynen.
Arda Güler.
Evet, Arda Güler. Aynen.
3, 2, 1.
E.
D.
G mi?
Edgar Davids. D demedim. Tamam, Edgar Davids.
3, 2, 1.
N.
K.
K, N.
Kevin Nkoudou.
Geriden gelip beni geçecek.
<laughs> Yok.
<laughs>
Yok, benim isim
4-3 oldu değil mi?
4-3.
4 işte benim aklıma gelmiyor isim.
Yo, iyi, iyi, çok harika.
<laughs>
3, 2, 1.
B.
Y.
Burak Yılmaz.
4-4.
<laughs>
Özkan abiden harika bir geri dönüş. Bu etabı kazanan oyunu da kazanır.
İnanılmaz.
Vay be.
3, 2, 1.
S.
C. Celil Sağır.
Üzdüm.
<laughs> 4-1'den güzel oldu.
<laughs> Geri dönüşleri seviyoruz Özkan, tebrikler.
Teşekkürler.